Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yani yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden beğenilerinizle birlikte devam ediyoruz, yardırıyoruz arkadaşlar. Üçlü girdim çünkü dörtlüye giriyorum giriyorum abi dolmuyor haritalar. Daha doğrusu millet çıkıyor falan filan. Birkaç da böyle MVP plus plus falan vardı. Dedim hiç şey yapmayın. Buraya girdim abi, burada da hani MVP plus yok da şurada kaç 12 kişinin 10'u falan ranklıydı resmen. Hani neredeyse. Aa, burada niye terste? Yani ranklı olup olmaması sıkıntı değil abi. Plus plus'ları sevmiyorum. Şuradan ortaya yol yapmak mı, rushlamak mı? Bizimki nereye gitti lan?
Buradayım.
Ne yapıyor lan? Abi önce bu arada biz daha önce oynadık mı arkadaşlar? Pek hatırlamıyorum gibi ama bu arada arkadaşlar daha fazla ve daha faster bir şekilde, I'm from Yozgat, I know. <laughs> Daha hızlı bir şekilde Bed Wars'lar gelmesi istiyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Ben de bu arada hızlı yoluma devam ki düştüm abi. Bugün ilk defa oynuyorum, elim soğuk biraz. Neyse Allah'tan bizimki yolu devam ettirmiş ve Red Ink diyorlar abi. Ve şey abi niye bunu ters? Red Ink. Soldan da Green Ink. Red Armud'un biri halledersiniz de. Abi.
Sen kimsin lan?
<laughs> Dayanın koçlarım, geliyorum. Spawn oluyorum, spawn oluyorum. Geldim aslanlar. Adamsınız lan. Abi şu çocukları şöyle bekleyeyim de fırını.
Vay benim anam babam.
Heh. Adamsın. Bencil değil kardeş. Oy, zırh da olabilirim. Tamam arkadaşlar. Bahane de üretmeyeyim. Biraz ısınalım. Yeşil. Hayırdır kardeş. Yeşil gene geliyor. Abi yeşile çare bulmam lazım. Çare çare çare. Bizimkiler defans yapıyor. Oğlum gelme benle sen işte. Ben defans yapıyorsun sen yapıyorsun diye. Gidiyorum zaten.
O ne lan?
Hah. Ben sen oradasın diye. Hayır. Hayır. Ya oğlum gözünün önünde atlıyor herif. Görmüyor musun ya? Ya inanılmazsınız ya. Herif gözünün önünde yatağa atlıyor. Armut gibi bakıyorsun ya. Diyorum abi ben terk ediyorum. Yalnız sadece biz kırıldık. Kimsede aksiyon bile yok. Biz çünkü çok fukarayız.
Ne alakası var?
Nasıl yapsam, nasıl yapsam, nasıl yapsam. Ortaya gideyim, ortadan biraz malzeme toplayayım. Bizimki ölür şimdi zaten. Harita güzel. Ah, biri daha kırıldı. Harita güzelmiş yalnız ha, sevdim. Arkadaşlar hiç moral bozmaya gerek yok. Benim başta kötü oynamamdan da kaynaklı kırılmalar falan filan oldu. Red kırıldı, red burası. Abi red'e gidip gelişebilirim aslında bittilerse. İki kişiler hala bitmediler de birazdan biterler diye umuyorum. Ya da girip ben bitirip hani oraya sahip mi çıksam? Havaya falan bakıyor çünkü arkadaş.
Bedin içinde mi herif?
Bu ne yapıyor abi? Uçak mı indiriyor?
No! God, please, no!
Diğerini de alabilir miyim? Diğeri de AFK gibi be. Diğerini alayım hemen burada gelişmeye devam ki. 4. Abi çat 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 çat. Böyle bir şeyler. Süper arkadaşlar. Hemen şu. Bir de koruma. Oy arkadaşlar. Bir tane TNT al bari. Ha, TNT burada pahalıydı değil mi? Altı elmamı ver abi şöyle. Tamam arkadaşlar. Ben yeşilden intikamımı alacağım abi. Benim amacım yine yeşil. Blue'ya gidip falan bitirmeye çalışsam mı? Çalışmayacağım abi. Ben yeşile çok pis ayar oldum. Acayip ayar olduğum için yeşili bitirmeye çalışacağım. Çünkü şu an Blue'yu bitirmeye çalışırken ölürsem yeşili neden denemedim diye çok Oğlum burada elmaslar, emerald'lar falan ne kadar fazla çıkıyor. Öyle değil mi? Bunlara kısa yoldan gidiş var mı? Ben bu arada tek başıma kalmışım abi yine. Yeşil 3 kişi. Burada hemen tamam. Kazmalarım, baltalarım biraz daha geliştiririm hatta. Abi. Şu yani. Bomba. İnvizim var ya, invize biraz güveniyorum. Bunu da aç base'e geri dönersem. Abi şimdi şöyle bir şey yapacağım öncelikle. Jump iç. Şu yukarı çık. Burada invis speed iç. Şuraya geç. Sonra bekle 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 bekle. Şurada invis iç. Burada invis iç.
Ne oluyor öyle? O ne öyle?
Görünmezliğim geçti lan. Lan oğlum. Bir tane vuramaz diye düşündüm. Tamam. Risk almak. Ha, hızlı yolu, hızlı blok koyarak hızlı yol yapmaya çalışma Adeş'e bir daha. Bir. Tüh be. Hızım bir geçti mi? Ha. Abi yeşilin biri dışarıdaymış, base'e dönüyor. Dönemiyor. Arkadaşlar geri dönüyorum ya. 3 kişiler abi. Hatta ben şöyle bir kısa yoldan döneyim. Şöyle gel abi, gel gel. Topla gel, düz gel. Kısa yoldan bir ortaya gidip tekrar biraz daha malzeme... Hata ettim abi. TNT alacaktım. Hata ettim. TNT bombardımanla. Hop! 2-3 kişi. Lan biri korkudan düştü. Ben hiçbir şey yapmadım.
Gel kardeşim. Oyalasam Blue gelse. Geri gel geri gel, boş ver, Blue gelecek şimdi dediler. O da aa doğru diyor lan, bu beni oyalıyor dedi. Geri döndü şimdi. TNT biriktirmem lazım abi. Arkadaşlar. TNT biriktirip bomba biriktirmem lazım. Altı elma da al bir tane de. Bu arada tekrar ortaya. Da elmasa... Blue buraya bana geliyor. Blue Allah için sal ya. Yani komşun var hayatta. Karşı komşun. Sen bana geliyorsun kardeşim. Yakışıyor mu senin gibi delikanlıya? 3 tane. Blue oradan saldırırsa arkadaşlar. Aslında Blue'ya mı saldırsam lan ama Blue da tehlike olarak görüyorum da. Çünkü niye tehlike olarak görmeyeyim abi? Yeşili sona bırakmak fikri çık aklımdan. Abi şunları da geliştir. Hatta bomba al. Invis ve jump al abi. Düzenleme yap. Harika. Şu saçma sapan şu mesela bunlar ne iş var benim envanterimde? Bu ne lan? Abi jump iç. Blue'ya gidiyorum arkadaşlar. Planlar değişti. Yüzüğü Blue'larla götürüyoruz. Şurada da invis iç. Şu engeli çıktıktan sonra görecekler çünkü görmesinler. Abi Blue'yu denediğime pişman olabilirim ileride. Çünkü belki de şu an bizi tek hayatta tutan takım. Hop şunu bırak elinden. Kaç şu arkaya doğru. Blok koy. Pişmanım. Pişmanım abi, affedin. <laughs> Burada bekleyeceğim elimde bombayla. Of, taktiksel oynamam lazım. Tek başımayım. Buradan şu tarafa gitsem mi ya tekrar? İşte giderken bombalamasınlar. Ay hayır hayır hayır, no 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 no. Ulan atardım herifi ya. Şimdi arkadaşlar çok sıkıntı bir konumda kaldık. Oyuna kötü başladık. O da elimiz soğuk diye ama sonradan inşallah toparlayacağız ve yine gelişmeli böyle yardırmalı bir oyun oluyor. Biraz şöyle gideyim bekleyeyim.
Hiçbir şeyden haberimiz yok.
Ne yapıyorsun lan? Terbiyesiz. Yeşil ortayı topluyor. Abi resmen yeşile iyilik yaptık ya. İnanılmazım ya. Ortayı mortayı topluyor abi herif ya. Resmen iyilik yaptık ya. Şimdi buraya yanıma gelecek, bana gelecek. Şimdi bomba momba ne varsa alacağız. Sharpness marpness. Bir şey de çıkmıyor ki. Şimdi ben TNT'lerimi kullanmamışım. Şurada birini gördüm lan sanki. Invis gördüm sanki. Abi şurada sanki gördüm sonra invis oldu ya.
Paranoya mı? Paranoyak mıyım? Paranoya yaptım diye yorumluyorum. Çünkü başka çarem yok hani. Hayır gördüm diye ısrar edemiyorum. Altı elma da şöyle elimde gezeyim. Ortaya gitmek istiyorum. Ortayı toplamak istiyorum. Korumamı fulllemek istiyorum. Invis Jump Speed almak istiyorum. Elmas set de almak istiyorum.
Salonu da balkona katak mı lan he?
4'te hiçbir şey geliştiremiyoruz şu an. Sadece hızlı kırmayı geliştirebilirim. Bu da çıkmış mıdır bir şey? Sadece jump alabilirim şu an ama o da işe yarar gibi. Hızlı kırmayı geliştirsem, jump alsam zaten bomba, TNT fırtınası olacak. Bir tane jump al. Deneyeyim bir daha. Bunlar base'de durmuyormuş gibi geldi bana da. Biraz acele edersek yalnız. Hayır, bomba atacak. Oğlum niye atmadın bombayı? Armutik ya. Invizsiz giremem abi. 3 kişi falan bekliyorlar. Ulan çalımlarım lan şu alttakini.
Ağam eminsin.
Hop. Hayır. Ya of. E hadi mavi ya. Özür dilerim kırdığım için. Pişmanım tamam ya. Allah Allah. Hayır zaten kırmasam da bir şey yapmıyordu da. Hiçbir skor etkileri falan yoktu. Hop. Kardeş burada sadece jump'ı ben alabilirim.
Yok canım.
Hop canım çok az kaldı. Gel bebeğim gel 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 gel. Bir sıkım canım var. Benim de şu an bir sıkım canım var.
Nerede?
Yedim altı elma gel. Oğlum bu ne, tek vuruşa gidiyorsun ya. Allah aşkına mavi hadi ya. Kırdım belki kırınca gaza gelirsin dedim. Bir skor etkin olur dedim. Sabahtan beri yeşillerle tek başıma uğraşıyorum ya. 11 mi? Bir koruma daha geliştirmem lazım abi. Çünkü bunlar her seferinde bana saldıracaklar. Bir koruma daha lazım bana. Geliyor bak. Gel kardeşim. Bir koruma daha geliştirsem kendimi daha güvende hissederim. Bomba al. Hadi lan. Yerden gelecek tamam. Ben yukarı çıkarım.
Base'den biri ayrıldı.
Merhaba Mülayim abi.
Ama bekliyordu hala. Dur bakayım bir korumayı deneyelim arkadaşlar. Kardeş bir denetseydin ya. Hadi oğlum gözünüzü seveyim hadi ya. Yine bir bomba TNT stoğu yapıp şuradan azar azar gidiyorum. Aha mavi yeşili öldürüyor. Abi şimdi bak tam zamanı biliyor musunuz? Niye? Ortayı saldılar abi. Bak taktiksel oynarsak şu an ortayı saldılar arkadaşlar. Şu an ortayı ele geçirirsem efsane olur. Ortayı bir tık toplarsam. Mesela 3. Diğer tarafta da vardır. Diğer tarafa giden yol illaki yapmışlar diyecekken. Yeşil yapmış abi. Yeşil sömürdü. Bunlar var ya. Obsiden oldu ben size diyeyim. Elmas kazmasız gitmeyeyim diyecektim. Varmış zaten. Şuradan da al. Kaç oldu? 5. Invis jump speed yeter bana. Ayrıca süt de içeceğim. Tam teşekküllü mü denir ona? Tam neyli denir ona bilmiyorum ama. O şekilde yeşile gireceğim. Operasyon abi. Kıracağım çıkacağım. Şunu da al. 6. Elmas zırh oluyormuşum gidip. <laughs> Şuradan gideyim ki daha açık hedef olmayayım. Bunlar bomba falan pek kullanmıyorlar ama enteresan. Oy. Hop. Elmas kılıç mı lan?
Nope.
Abi korumama güveniyorum. Ha, abi hiç canım azaltamadı bile. Harbi korumam iyiymiş lan. 2,5 kalp falan anca götürdü. Hop. Gel kardeş gel. Gel. Abi kendimize çok güvenmek de iyi bir şey değil. Geliyorlar öldürüyoruz. Geliyorlar öldürüyoruz da. Evet, bir daha geliyor. Abi yok buranın sonu kesilmeyecek. Ben diğer bir base'e gidiyorum. Mavi şu an benim sigortam. Mavi bitirmemeye çalışacağım elimden geldiği kadar. Şuradan bomba atmaz değil mi lan? Mavi elimden geldiği kadar bitirmemeye çalışacağım arkadaşlar. Dediğim gibi mavi benim şu an... Hop bombası vardır belki diye. Bir tırstım ha dedim öleceğim mi lan acaba? Arkadaşlar tamam. Bir koruma daha geliştiririm abi. Hızlı kırmayı geliştirmiştik. Süt falan da alacağız. Bunlara diğer taraftan gitmek lazım aslında da. Bir koruma daha ne kadarmış? 20 diyor. Yapma be. Yalnız onu da geliştirirsem ölümsüz gibi bir şey olacağım ha. Şimdi abi şu sütü sen bir al da. Sonra invis jump speed bir invis daha. Şurayı bir boşalt. Envanteri bir düzenle şöyle bakarak. Efsane bir envanter yapıyorum. Bir envanter yakalamışım. Altı elmayı nereye koyacağım bilemedim. Baltayı da bir daha geliştir. Kazma zon zaten. Bir tane daha jump al lan. Abi fena fenayım. Şu an fenayım, başa belayım gerçekten. 14 tane de elmasa koruma 3'e şey yapmak yerine şu manyak mayınları 2 tane geliştiriyorum abi.
Hızlı vurmaktan ziyade hızlı kırayım hemen. Obsidiyenlerse falan. Çat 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 2 saniyede. Obsidiyenler çünkü biliyorum. Ulan 4 tane de çıkmış, burada 18 oluyorduk yine, gerçi şey olmuyordu. Artık denemiyorsunuz mu? Ne yapıyorsunuz? Bunlara buradan gitmeyeyim de ortadan mı gitsem acaba? Şuradan yolları var ya. Bak, orada daha mantıklı gibi, bilemedim. Aa yeşillik paso, mavi paso. Aa mavi bence bunlara saldırmış abi. Bak görüyor musun? Yeşile bak. Ama ben bunlar görmeden girmem lazım abi. Şöyle tamam, çalım at. Bir jump'ın daha var çünkü. Atla şuraya. Kapat burayı. Abi tamam. Gitti o, gitti gitti. Speed iç şimdi. Şimdi invis iç. Yürü oğlum. Atlattım birini sayılır. Şimdi sütü içersek etkilerimiz geçmiyor, onu eminim. Jump geçebilir her an havada. Hiç sıkıntı yok. Abi TNT bombardımanına döşeyeceğim, sonra kıracağım. Altı elma yemem lazım. Abi sen bir şu inviz'i bir daha ver. Jump'ı ver önce daha doğrusu. Şu arkadaşı bir uğurla ya. Kır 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 kır. Kıramıyorum hala. Bir daha uğurlayalım şu arkadaşı. Tamam. Kırdık. Yes. İki kişi mi geldiler? Şuraya atla. Atladın. Tekrar bir altı elma ye. Thanks yellow. <laughs> Şimdi invis iç. Şu arkadaşı ayıkla. Geri kaç. Hayır hayır hayır. Tamam şu tarafa git abi, tamam. Thanks diyor. No problem kardeş. Kimse kimseyi kırmaya çalışmıyor ki oğlum. Bir ben çabalıyorum. 16 mı? Abi. Peki koruma 4 yapmaya da arkadaşlar yine tek başımıza oyun başı leş oynamamıza rağmen her zaman yine sonlarda toplamaya çalışıyoruz. Her zaman olduğu gibi. Bombamı artık 3'e alabilirim. Bak thanks max deyip de beni blue öttürme, tamam mı? Tamam. Blue challenge yapıyor olabilir. Saklanıyor olabilir bir yerde. Ama gerçi yeşil sürekli gidiyordu ve yeşili sürekli Öldürüyorlardı öyle hatırlıyorum arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam. Ayrıca da güvenmiyorum. İyiyim ben, iyiyim. Abi elmas zırh koruma 4 peki ne diyorsunuz? 4'e kadar gider mi bilmiyorum da. Elmas zırh almak istiyorum ya. Hiç elmas zırh almıyoruz abi. Ortaya yine toplarız ya. 24. Koruma 3 olabiliyoruz. Bir de elmas zırh olursak abi bunlar hayatta öldüremez bizi. 3 ve 1 bile dalarız. İnanılmaz tatlı bir oyun abi. Üçlü de keyifli bak. Üçlü de keyifli. Ulan solo, üçlü, dörtlü her şeyi oynuyoruz lan. Şimdi hemen sen şuradan koruma 3 yap. Abi yenilmez olduk resmen. Ha şimdi gel. Elmas zırh ol. <laughs> Bomba al. Açılmıyor. Hah. Bir an dedim attı beni ya. Blok konusunda sıkıntı yaşamayacağım gibi duruyor da belli de olmaz. 6 ema... Abi tıklıyorum almıyor biliyor musunuz? Abi blok sen bir fullesene. Ne olur ne olmaz. Yeşiller defans yapıp base'inden ayrılmayacak ama ben ortayı kimseye vermeyeceğim için ayrılsınlar. Aha yeşili gördüm lan. E ben seni base'e geçirtmem ki. Ortayı toplayıp ben sana o emerald'ları götürtür müyüm? Götürtmem kardeşim. Manyak mıyım ben? Hadi be.
Başaramadık abi.
Kaçma kaçma. Gel buraya. Hadi bakayım. Bir tanesi gitti. Şey de çok gelişiyor. Blue. Blue'yu da gördüm. Aa o kalmışlar. Blue'nun bir tanesini aradan çık. Uy 3 tane emerald. Tamam 5 tane emerald. Invis jump speed'imi de alabilirim. Blue'nun demin bir tanesini elmasını oradan giderken gördüm. Kardeşim sana öyle bir tarif uygulayacağım ki.
Nope.
Hadi be çok şeydi, yataydı, o yüzden düşüncem saçmaydı. Bak beni gaza getirme. Vallahi ben de yumruk yayı alırım ha. Harbi diyorum ki ben de yumruk yayı alırım. Invis jump speed yerine. Keyfini çıkarırım oyunun. Benim canım sıkma. Kaç elmas oldu peki? 9. Elmas çok birikmiyor. Aa şurayı da toplarım. Sonra diğer tarafta toplarım. Koruma 4 olasım var arkadaşlar ya. İnanılmaz böyle. Deli gibi gelişesim var. 17. Kırmızıdaki şeyi toplayacağım, fırını. Çünkü dur bakayım. Aa abi. Cidden yumruk yayı alacağım. Yumruk yayı alacağım arkadaşlar. Özlediniz mi? Yazın bakayım. Hem de biraz da garanti alalım değil mi oyunumuzu? Şöyle. Tamam. Artık 3'e bomba alacağım abi. Bir tane de inviz al da sen yine de. Okey. Ortayı onlara vermezsem onların inviz falan alma şansı kalmıyor. Ben onlar var ya şey elmas set oldu şey elmas set ne ya? Obsiden oldu zannediyordum. Olmamışlar. 21. Abi 30'du sanırım. Koruma 4 30'du emin değilim ama. 2 emerald daha. Şurayı da toplasam. Bomba değil de okla vururlarsa diye tırsıyorum. Çünkü bomba atmıyorlar. Genelde kullanmayı sevmiyorlar sanırım. 29 mu? Hadi bir tane daha açık 30 tamam. Arkadaşlar süper. 30 abi. Süper. Harikulade. Yine de tırsıyorum ya şöyle giderken bir yerlere. Abi ben dalsam.
1v2 alırım gibi ya. Yeşilleri.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Gerek kalmadı, bir tanesini buldum. Hadi bebeğim görüşürüz. Gel gel. Seninle de koruma dörtgen savaşım gel. Kardeşim bende de ayıptır söylemesi yumruk var la. Hop. Bak bak bak. Bak şimdi izle. Hop. İzle. Vurdum lan sanki. Abi paslanmışız ya yayda. Hop. Gel. Nasıl oluyormuş? Hop.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Hop.
Neredeyim lan ben?
Ne yaptın lan? Johnny.
Neredeyim lan?
Abi yok, yayda bayağı paslanmışım ya. Oh. Dur dur dur. Çok eğlenecek. Bu yaylı arkadaş. Yaylı çalgılara bayılıyor bu arkadaş.
Ne alakası var?
Ben bunu fark ettirmeden takip edeceğim. Hayır.
Bak fark etmedi, kaç!
O sesi verme işte. Gel bakayım vs atalım kardeşim.
Ama bu şekilde olmaz ki.
Düştün aşağı düştün aşağı düştün aşağı düştün. Işınlanamadın. Hadi güle güle bebeğim. Hop. Hop. Abi 2v1 de alacağım mecbur.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Hop. Aha bir tanesini attım. Tamam, altı elmam da yedim. Bir tanesini atamamışım. Oy tamam abi harika. Hadi finali yap ADŞ. Yap finali. Oy. Hadi be. Abi çok güzel final oldu. Yok mu oğlum bir şey? Ay invisibility almışım lan. Vallahi almışım. Şuradan gidilir mi? Abi paso bomba, ben yoldayken bomba atarsa sinir krizi geçiririm. Hani tanks'ti lan hani.
Moruk ne haber ya?
Sen görünmez olacaksın. Yok olmuyor. Ama benim görünmez olduğum arkadaş söyleyecek. Bir şey deneyeceğim sadece. Yolu patlatır mı? Evet. Ortaya git, ortaya git, ortaya git.
Şey alırım. İnci alırım. İnci. İnci alırım. Elmas kılıç falan almışlar. Elmas kılıç alırım. İnci invis. Abi çok güzel oyun oluyor yalnız ha. Bayağı şey lan. Try hard oyuncularla denk geldik yani harbiden. Uzun zamandır. Hayır hayır. Uzun zamandır böyle oyuncularla denk gelmiyorduk hiç. Okey. Şimdi öncelikle bir yerini bulacağım abi bu arkadaşın. Yani bana uzaklığı yakınlığını önemli çünkü. Şöyle orada bir sabit kalsın çünkü o da invis falan olabilir. 136 güzel abi. 28. Ne yapabilirim 28'e? Geliştirebileceğimiz her şeyi geliştirdik abi yani. Hızlı vurma bilmem ne. Koruma 4. Sharpness gelişik değil mi lan? Boşa gitmesin bari. <laughs> Tamam. 131 metre. Abi şimdi bu arada inciyi alacağım şart. İnciyi hatta 3'e koy. İnciyi aldık. Invis jump speed. Harika. Bir tane daha jump al. Bazen açılmıyor şey, anlamadım. Şeyi nereye koyacağız oğlum? Kompası ha. 136 metre. Yok lan. Boşa boşa gaza geldim. Invis işli geliyor sandım yani. Hop. Çocuk burada abi. Abi eğer ki bomba atarsa inciyi yapıştırırım. O da görünmez olmuş. Beni düşürdüğünü zannediyor şu an. Gidiyor lan. 20 metre. Abi çok zorladılar da. 6 metre mi? 9 metre mi? Hop. E bunun invizi geçmiyor mu bu arkadaşın? Geri gitmiş. Lan ışınlandın mı? Abi heyecan yaptım kazanayım diye. Bende bir tane jump var sadece ya. Yok mu hiç emerald'ım ya? Abi çok zorladı ya. Hemen şey atarım gerçi. Abi inciyi hazır et. Hadi şey, heyecanlanmaya hiç gerek duracak bir şey yok. İnciyi ama önceden atmaya da gerek yok. Burada falan mı lan? Şurada falan herhalde. Gördüm. Gördüm. Hop. Oy. Oy. GG.
GG, GG, good fight, good fight. Ne? Ne? <laughs> Abi. Allah aşkına bakar mısınız? 18 kill'le ikincinin 6 kişiliği var. Öttürmüşüm bana ne yazıyor ya? Invasion. Abi ay. Arkadaşlar efsane bir oyundu. Özel abi o son vuruş güzeldi de öncesinde köprüden geçerken vurduk da içeriye düştü ya. Dışarıya düşse çok güzel olacaktı. Yalnız ok kullanmayı falan bayağı unutmuşuz. Eskiden Egg Wars'ta var ya arkadaşlar, oynuyorduk 12 idi o zamanlar bir yumruklu yay almak 12 elmastı. Alıyorduk abi oyunun mesela 5. 10. dakikasında 45 dakikalık oyun boyunca ok sıkıyorduk. Okumuz o yüzden gelişmişti bayağı, ok kullanmamız, yay kullanmamız yani, ama şimdi en son ne zaman ok yay kullandın desen bir mini game'de çok çok eskidir yani, o yüzden biraz sıkıntı. Normal survival'da da zaten böyle uzaktan uçana kaçana ok atmadığımız için biraz elimiz soğumuş ama yine de kazanmayı bildik. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Daha fazla ve daha hızlı bir şekilde Bedwars'lar gelmesi istiyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın dostlarım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.